Pişmeye devam ederken bizler de pastayı süslemek için bu sunum tabağından yararlanabiliriz arkadaşlar.
Maşa, günaydın.
Günaydın koca ayı.
Bugün seninle hamur oyunları oynayalım mı?
Oynayalım oynayalım. Ama hamur için eşyalarımız, oyuncaklarımız var mı ki koca ayı?
Nur abla, bize yardımcı olabilir misin Nur abla?
Efendim koca ayı Maşa. Ne oldu? Neden beni çağırdınız?
Bugün seninle birlikte hamur yapalım. Hamurlardan çeşitli çeşitli pastalar, hamburgerler, tavuklar. Önümüze ne gelirse yapalım, olur mu?
Çok güzel fikir koca ayı. Çok eğleniriz. Başlayalım mı Maşacığım? Başlayalım Nur abla. Hadi.
Tamam, ben gidip o zaman malzemeleri getireyim geleyim.
Hadi koca ayı.
Getirdim işte Nur abla. Hadi içindeki malzemeleri boşalt da yapmaya başlayalım pastalarımızı. Hangi çeşitleri yapacağız? Arkadaşlara gösterelim.
Tamam koca ayı. Çıkaralım. Başka kaldı mı acaba? Bir bakayım, kontrol edeyim, kalmamış. Fırını boşalttım koca ayı. Şimdi hangisine başlayalım? Ya Nur abla, ne kadar da çok çeşit varmış. Fırını kenara çektim. Koca ayı, Maşa bana biraz müsaade eder misiniz? Hamurları açmaya başlayacağım. Tabii ki de Nur ablacığım. Hadi koca ayı sen de kenara geç. Tamam.
Fırın sıcak değil mi Nur abla? Şimdi ben yanarım.
Ay yanmazsın koca ayı. Daha açmadım fırını. Önce hamurlarımı yapmakla başlayacağım. Sizler neyi seversiniz? Nur ablacığım ben fıstıklı çok severim ya. Tamam o zaman senin cupcake'lerini yeşil hamurdan yapayım. Önce hamurumu çıkarayım. Biraz elime alayım ve cupcake kalıbına hamurlarımı yerleştirerek başlayayım. Peki sen hangi renk seversin?
Muzlu severim Nur abla.
Muzlu mu? Tam ben kendimkini söyleyecektim. Sen muzlu mu seviyorsun? O zaman senin için de sarı cupcake'ler yapabilirim.
Yani muzlu.
Evet evet koca ayı. Arkadaşlar sizler neli seviyorsunuz? Ben de daha çok çikolatalı seviyorum. Evet şimdi bunu da cupcake kalıbıma yerleştirdim. Tamamdır. Bunları birazdan fırına koyacağım. Sizler için hazırlayacağım. Ama öncesinde bütün keklerimi hazırlamak istiyorum. Aa, şimdi ne yapsak acaba? Bir fikri olan var mı arkadaşlar? Nur abla. Efendim Maşacığım? Nur abla, küçük Maşa'nın doğum günü ya. Onun için bir pasta yapabilir miyiz? Ne kadar güzel bir düşünce bu. Tabii ki de yapalım. Ama o neli sever ben bilmiyorum ki. Nur abla ya, o her şeyi pembe pembe seviyor. O yüzden böyle pembeli yani çilekli pasta yapabilir miyiz?
Yanına da dondurma alırız o zaman.
O koca ayı.
Bence sizin de aklınızdan o geçmişti Nur abla.
Evet, tam dondurma diyecektim ama boğazınız ağrır diye söylemek istemedim. Hasta değilseniz yiyebilirsiniz. O zaman çilekli pastamı yapmak için hamurumu önce böyle böyle yapalım.
Birazcık açarak başlayayım ki hamur tam kıvamına gelsin.
Arkadaşlar, sizce dondurma kışın mı yenmeli, yazın mı?
Yok koca ayı. Ne kadar değişik bir soru bu. Tabii ki de yazın yenmeli. Eğer kışın yersek hasta oluruz. Boğazımız ağrır ve doktora gittiğimizde bir sürü iğne vurmak zorunda kalırız.
Ne kadar da çok şey biliyorsun Maşa. Ama ben kışın da yiyorum, kışın da yiyorum, kışın da yerim yerim.
Nur abla ya, bu çok yanlış hareketler yapıyor. Ona kızsana. Ya tamam tamam, kavga etmeyin. Bak burada bir eğlenmeye geldik. Ayrıca kışın dondurma yeme koca ayı. Boğazın ağrır ve şişer. Sonra bir sürü iğne vurmak zorunda kalırsın. Bak, küçük Maşa'nın pastasını da hazırladım. Bunların hepsi sırayla fırına girecek. Önce bunları hazırlayıp koydum.
Nur abla, istersen fırının fişini tak. O sıcak olana kadar biz pastaları yapmış oluruz. Sonra da fırının içine atıp pişiririz.
Çok akıllıca. Tamam. Ben burada fırının fişini takayım. Tamamdır. Fişini taktım. Şimdi başka neler yapalım? Bir pizza yapalım mı? Ne dersiniz? Sever misiniz? Olur olur. Ben pizzayı çok seviyorum. Yanında da bir meyve suyu içer miyiz? İçeriz içeriz tabii. Şimdi pizza hamurum için beyaz bir hamur tercih ettim. Önce bu hamurumu böyle elimizle yumuşatıyoruz arkadaşlar. Ne kadar eğlenceli, görüyor musunuz? Pizza hamurumu önce masamda birazcık açarak başlayalım. Kıvamına getirelim ki pizzamız güzel bir şekilde kabarsın. Tamamdır. Açtığıma göre kalıbıma yerleştirebilirim.
Arkadaşlar, sizler pizza seviyor musunuz? Ben hiç sevmiyorum.
Aa koca ayı, bunu ilk defa duydum. Sen pizza sevmiyor musun?
Sevmiyorum. Ancak bir taneyi bitirebiliyorum.
Koca ayı bir tane mi? Hani sevmiyordun?
<laughs> Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Nur abla ya, bu ne kadar komik. Ancak bir tane yiyebilirim diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu da hallettim. Başka ne yapalım ki? Artık bence bunları fırına koyma zamanı geldi.
Nur abla, aklıma geldi. Bir tane de kakaolu kek yapalım mı?
Aa, güzel fikir. Zaten ben kakaolu seviyordum. Hiç kendime göre bir şey yapmamışım. Onun için de kahverengi hamurumu açalım. Ay, ay evet, kutusu da bayağı sıkışmış.
Biraz sert açılıyor galiba.
Bakın arkadaşlar, işte kahverengi.
Çikolatalı.
Evet evet, çikolatalı, kakaolu. Önce hamurumu yumuşatarak başlayalım. Hamurum biraz sert açıldığı için ben hazırladım. Ellerine sağlık Nur ablacığım. Ay, ortalığı çok dağıtmışız arkadaşlar. Birazcık ben ortalığı toplayayım. Bütün hamurlarımı kenara çekeyim. Nur abla, sana yardım edeyim mi? Ay tatlım, çok iyi olur. Tamam Nur ablacığım, ben de bu kabı kenara çekeyim. Sen hiç yardım etme kocayı. Hep ben yardım edeyim. Hep ben, hep ben.
Tamam çocuklar, tartışmayın. Evet, şimdi bütün hepsi hazır olduğuna göre artık fırına atma zamanı geldi. Koca ayı biraz kenara çekilebilir misin?
Tamam, çekiliyorum Nur abla. Ben de dursam burada ama.
Hayır koca ayı, ben yapayım. Sıcaklığı sana gelmesin. Şimdi fırınımı açtım. Tekrardan tamam. Önce cupcake'lerimi pişirmeye başlayabilirim. Bunu fırına yerleştirdim. Birazcık sıcakmış. Ay, tamamdır. Evet, şimdi bu pişmeye devam ederken bizler de pastayı süslemek için bu sunum tabağından yararlanabiliriz arkadaşlar. Bakın, üstünde küçük küçük şekiller var. İşte bu şekillerden çok güzel şeyler elde edebiliriz. Hadi başlayalım o zaman. Ay başlayalım başlayalım. Ne kadar güzelmiş Nur abla bunlar. Nereden getirdin? Bunu da ben size aldım çocuklar. Hep siz mi sürpriz yapacaksınız? Hadi o zaman bunlar için yeşil renk kullanabilirim. Yani fıstıklı. Acaba ne yapsam ne yapsam?
Bence hepsinden de yapalım Nur abla.
Tamam.
Yardım edeyim mi sana?
Teşekkür ederim koca ayı. Al bakalım, sen istediğine koyabilirsin.
Kalpli var, mantar var, yıldız var. Hepsinden yapalım, hepsinden yapalım.
Tamam o zaman hadi başlayalım. Sen burada dur koca ayı. Ben yapınca size göstereceğim. Bak, bir tane yıldız çıkardım. Bunları koyabilmek için bize tabak lazım.
Hemen veririm sana. Tabağımız geldi.
Tamamdır. Tabağımızın üstüne şekillerimizi yerleştirelim. Peki yeşilden başka daha neler yapmamızı istersiniz? Ayıcık da yapalım mı? Ya da böyle büyük bir gül yapalım. Hazır mısınız? Nur abla, buna bakar mısın? Ne kadar da tatlı oldu. Ama çocuklar, bu parçalandı sanırım.
Baştan yapalım, baştan yapalım, baştan yapalım, baştan yapalım.
Tamam tamam koca ayı ya, ısrar etme. O zaman ben farklı bir şekil yapmak istiyorum. Bunu kullanacağım. Koca ayı ya, sen ne kadar ısrarcı bir kişisin.
Olabilir, olabilir. Ben böyle davranmayı seviyorum. Böyle davranmayı seviyorum. Sana ne Maşa, sana ne, bana karışmasan olur mu?
Of koca ayı ya, ben senin bu hareketlerini hiç sevmiyorum. Sen böyle yapınca seninle hiç oyun oynamak istemiyorum. Israr etme işte, etme etme. Neyi anlamıyorsun? Çocuklar yeter ama, çok fazla kavga ediyorsunuz. Neden anlaşamıyorsunuz? Nur ablaya çok fazla ısrar ediyor. Ben hiç sevmiyorum. Birazcık sabırlı olsun.
Nur abla, galiba yanık kokusu geliyor fırından Nur abla.
Ay, ay evet, unutmuşum. Bakar mısınız? Dumanlar yükseliyor içinden. Ama bakayım bir açayım. Of, az kalmış az. Bir şey olmaz.
Seni korkuttum, seni korkuttum, korkuttum.
Az kaldı. Bu fırında pişecek. Ben yine şekillerime devam edeyim.
Limonlu bir hamur aldım. Bundan da neler yapabilirim? Bir döndüreyim kalıbımı. Kalp yapabilirim. Sizler kalp seviyor musunuz? Bakın bunun muhteşemliğine. Nur abla, bu kalbi pişince ben yiyebilir miyim? Olur olur, tabii ki de yiyebilirsin.
Hayır, ben yiyeceğim. Sen yeme, ben yiyeceğim.
Tamam tamam, yine kavga etmeyin. Birlikte yemeniz için sana da bir tane yapacağım işte. Al bakalım, bu da senin olsun koca ayı. Başka başka pembeden de yapmalıyım. Pembeden de böyle bir... Ne yapayım acaba, ne yapayım? Durun, bu da size sürpriz olsun. Pembeden de bir ayıcık yaptım. İşte ayıcığımı da hamurumdan böyle güzelce çıkardım. Şimdi başka başka şeyler yapıp sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu kalıbımı da kullanayım. Ah, ne kadar güzel bir şey çıktı. Nur abla ya, bunu nereden satın aldın? Sen bilmezsin Maşacığım. Ben size sürpriz yapmak için aldım. Ya ne kadar da güzel düşünmüşsün. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Evet, işte buradan da şunu çıkardım. Başka bir renk var mı ki Nur ablacığım? Düşüneyim, var. Mavi renk var. Onunla da yapabilir miyiz? Bence çok tatlı durur. Tamam, yapalım. Ama öncesinde şuna da bir ayıcık yapalım. Tamam Nur ablacığım. Ayıcığı da çıkardım. Şimdi mavi renge geçebilirim. Mavini kapağını açarak başlayalım o zaman. Hamurumuzu çıkardık. Böyle elimizle önce birazcık yumuşatıyoruz. Yumuşattığımıza göre böyle bir parçasını burada şekil yapmaya başlayabiliriz. Acaba hangi şekli yapsam arkadaşlar? Şu alttaki şekilleri görebiliyor musunuz? Onlardan bir tane denemek istiyorum. Bakalım onlar da güzel çıkarıyor mu? Wow, bir hediye paketi. Yani bir fiyonk yaptım arkadaşlar. Ne kadar tatlı oldu. Sizler de bakmak ister misiniz? <gasps> Nur ablacığım, bu ne kadar tatlı oldu. Bunu ben giyeceğim, giyeceğim. Üstüme yapıştıracağım. Ya Maşacığım, bu hayır giyilmez, bu yemek. Ya ama Nur abla, Nur abla.
Ne yemeği Nur abla? Pasta pasta. <laughs>
Pasta da yeniyor koca ayı. Ne kadar komiksin.
Nur abla, bak fırının üstünde de şekiller var ya, onlardan da yapabilir misin? Kurabiyeleri yeriz bari. Çok güzel yapıyorsun sen ya. Elinin lezzeti çok güzel, çok güzel.
Tamam, bak önce arkadaşlarımıza da gösterelim.
Aman elin yanmasın, dikkat et.
Ay evet evet, doğru söyledin ya, unuttum. Senin yüzünden.
İstersen pastayı çıkar sonra yap Nur abla.
Ah koca ayı. Dur bir dakika. Az kaldı pastamın olmasına. Olsun, hemen çıkarayım.
Evet, pastamın da sesi geldiğine göre artık çıkarma vakti geldi. İşte cupcake'lerimiz hazır.
Oo, nasıl da kabarmış ya.
Evet evet.
Hemen yiyeceğim, hemen yiyeceğim.
Hayır koca ayı, şimdi yiyemezsin. Baksana üstünden çıkan dumanları görmüyor musun? Koca ayı, bunları yersen ağzın yanar. Hayır hayır, yeme.
Dur dur Nur abla, önce şekil yapacaktık ya, o pastayı koyma.
Hayır koca ayı, önce bu pastayı bir pişirelim. Üstüne şekilleri koyacağız.
Ama fırının üstündeki şekillerden kurabiye yapmayacak mıydın?
Aa doğru, onu unutmuşum. O zaman pastam içinde kalsın. Hiçbir yere ayrılmasın ki biz orada şekilleri yapalım. Ah dur, bir fişini geri çekeyim bunu. Heh, şimdi sönecek. Tamamdır. O zaman üstündeki şekilleri yapabiliriz. Acaba üstündeki hangi şekilleri yapsak arkadaşlar? Bakın ne kadar da çok şekil var. Bir de bunun yanlarında da şekiller mevcut.
Sen bence mantar yapabilirsin, brokoli, yunus balığı.
Ananasa ne dersin?
O da olabilir. Bence sen hepsinden bir yap da görelim.
Tamam, ilk aklıma gelen ananastı. Arkadaşlar sizler ananas meyvesini seviyor musunuz?
Ama ananas maviden olmaz ki, yeşilden olurdu, yeşilden olurdu. Görünmüyor. Göremiyoruz tam olarak. Baştan yap, baştan yap.
Tamam bir tane daha ananas yapayım. Ah koca ayı, ah bakın.
Mesela balığı maviden yapabilirsin. Arkadaşlar balıklar ne renk olur biliyor musunuz? Biliyor musunuz?
Balıklar mavi mi olur ki koca ayı? Ben şu an bilemedim.
Tamam arkadaşlar yazsınlar.
Bakın balığa. Ne kadar tatlı bir balık. Şimdi balığımızı da çıkarıyoruz. Koca ayı, biliyor musun? Ben küçükken Balıklı Göl'e gitmiştim.
Aa, gerçekten mi? Balıklı Göl nerede?
Bilmiyor musun sen? Arkadaşlar siz Balıklı Göl'ün nerede olduğunu biliyor musunuz? Durun durun. Söyleyeceğim işte. Balıklı Göl Şanlıurfa'da.
Ya Şanlıurfa Peygamberler şehri, biliyor musun Maşa? Ben oraya çok gitmek istedim. Çok seviyorum, çok seviyorum ama bir türlü gidemedim. Arkadaşlar sizler gittiniz mi? Orada balıklar çok fazla var.
Ne kadar da güzel şeyler söylediniz. Ben de hiç gidemedim. İnşallah birlikte birlikte gideriz.
İnşallah Nur abla. Ben çok gelmek istiyorum ya. Çok güzel bir yermiş.
Maşa.
Maşa çok anlattı bana.
Neden giderken bize söylemedin? Biz de gelirdik.
Yok Nur abla, ben gelemezdim.
Neden koca ayı?
Çünkü ben hastaydım Maşa'nın gittiği zaman.
Ha, ondan. Tamam o zaman. Şimdi son şeklimi de yaptım. Artık fırını çalıştırmam lazım. Evet evet. Küçük Maşa'nın sesini duydum ben. Abla, abla neredesiniz? Küçük.
Ağlama Maşa, ağlama. Tamam, sana sürprizimiz var. Onu halledip geleceğiz.
Küçük Maşa, içeride biraz otur. Sen televizyon izlerken biz birazdan geleceğiz işte. Tamam abla, ben oyuncaklarımla oynuyorum.
Hadi fırını çalıştıralım. Çok heyecanlandım.
Hadi hadi.
Konuşamıyorum bile, konuşamıyorum bile.
Evet, fırını tekrardan açtım.
Nur abla.
Çalıştıralım. İşte pastamız Maşa için hazırlanıyor.
Oo, çok güzel kabarıyor. Arkadaşlar sizler de görüyor musunuz? Bakın. Çok güzel.
Bence pişti koca ayı. Sence?
Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Oo!
Yeter yeter işte Nur abla.
Burnuma kokuları geliyor.
Evet, ben de yemek istiyorum. Hadi hadi çıkar lütfen. Çıkarıyorum. Fırını da kapattım. Bakın ne kadar güzel oldu. Tam küçük Maşa'nın istediği türden bir yaş pasta yaptık.
Nur abla, kekimizi de atalım mı fırına? Biraz pişsin hemen.
Kekimiz mi?
Aha, kakaolu yaptın ya.
Aa evet. Onu unutmuşum. Onu da koydum. O da pişsin. Ben biraz daha şekillere devam etmek istiyorum. Bu şekiller az gibi. Başka ne yapabiliriz? Bence şu cupcake'lerin üstünü süsleyebiliriz. Ne dersiniz? Olur olur. Benim bir aletim vardı. Bununla cupcake'lerin üstünü süsleyebiliriz. Maviyle süsleyelim mi? Tamam.
Olur.
Böyle mavi hamurumuzu bunun içerisine doğru itiyoruz. Biraz daha yapalım ki güzel bir şekil çıksın. Tamamdır. Bununla da arkasından bastıracağız. Bakın arkadaşlar işte şeklimiz gelmeye yavaş yavaş başlıyor. Bakın bakın ne kadar güzel oldu. Tamam. Bunu böyle.
Nur abla, benim başka bir makinem daha vardı. Onu da getirmek istiyorum. Onların üstünde süslersin o pastaların üzerine.
Aa tamam kocayı, hadi getir bakalım, bekliyorum.
Tamam, fırındakiler pişsin. Bu fırınımızı kaldıralım. Yenisini getirelim. Olur mu?
Tamam tamam olur.
Tamam, sen keke bak o zaman.
Ben bir tane daha bunu çıkarayım.
Çok güzel oldu.
Evet. Bunu da ekstradan pişireceğim. Tamamdır. Artık bu kekimi de çıkarabilirim. Ay elim yandı ya. Bakın üstündeki dumanları görebiliyor musunuz? Şimdi çıkardım. Bunu da böyle.
Tabak vereyim sana Nur abla.
Ah çok iyi olur.
Çok güzel görünüyor ya.
Evet.
Oh mis mis.
Ay koca ayı dur dur, benim de canım çok çekiyor zaten. Şimdi pizzanın fırına girme zamanı. Benim en sevdiğim pizza. İşte pizzamızı yapmaya başlayabiliriz. Acaba nasıl bir hamur çıkacak? Ay ben çok acıktım ya. Of çok da yoruldum. Evet evet. Nur ablacığım seni de bugün çok yorduk. Ellerine sağlık.
Pişti galiba Nur abla, hadi çıkar.
Bakayım. Ses de çıkardığına göre pişmiştir. Şu cupcake'imi kenara çekeyim.
Pizzamızı çıkaralım. Bakalım nasıl olmuş. Bakın üstündeki mantarlara ne kadar güzel görünüyor. İşte pizzamız da hazır. Tamam. Bu kurabiyelerimi de pişsin diye içine atalım. Tamam, birazcık ısınsın içerisinde. Tamam, pişti bunlar da. Çıkaralım. Pastalarımızın üstünü süslemeye başlayabiliriz. Hadi süsleyelim. Bunların üstünü ben bir tane balık koyayım.
Nur abla öyle güzel görünmüyor ya. Sunum tabağına koyalım mı?
Aa, güzel fikir. O zaman sunum tabağına koyabiliriz. Ben önce pastaları böyle kenara çekeyim. Birazcık ortalığı toplayalım ki masamız güzel görünsün.
Sunum tabağımızı tam doldurma ha. Biraz sonra yapacağımız pastalarla da süsleriz.
Tamam tamam koca ayı. İşte şekillerimizi böyle buralara koyalım. Kimse gelecek mi? Arkadaşlarınızı çağırdınız mı? Evet evet, ben arkadaşlarımı da çağırdım. Aa, ne kadar güzel. Onlarla da tanışmış oluruz. Sizin de arkadaşlarınız var mı? İsimleri neler peki? Söylemek ister misiniz?
Benimki Ayşe.
Aa, Ayşe mi?
Seninki ne Nur abla? Seninki ne?
Benimki de Züleyha var. Bir de Serpil var. Aa, arkadaşlarımı az kaldı unutacaktım. Bir de Azra'yla Muhammed var. Onları çok seviyorum ben, biliyor musunuz?
Ben de tanıyorum onları. Azra ile Muhammed'i çok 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 seviyorum.
Aa, koca ayı değil mi? Ne kadar güzel onlar.
Onlar çok akıllılar. Çok sevimliler Nur abla. Ben onları sevmeye doyamıyorum minnoşlar sizi.
Evet evet, ben de çok seviyorum. Hazırladım işte. Şimdi neye geçeceğiz arkadaşlar? Neden kalktın Maşacığım? Durun durun, ben bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Bakın bizler çok fazla emek veriyoruz. Sizler de kanalımıza abone olup bizi izlemeyi lütfen sakın unutmayın.
Kanalımızın adı Nur ile Azra. Bizi takip edin ve diğer videolarımızı da izleyin. Çok güzel videolarımız var bizim. Lütfen abone olun. Aşağıda abone olun. Aşağıdan abone olun.